Merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok sevinçliyim, çok heyecanlıyım. Ama size sitemim var. Abone olmuyorsunuz dostlarım, arkadaşlarım. Ben sizden abonelik bekliyorum, beğeni bekliyorum, yorum bekliyorum. İyi ya da kötü yorum yapın. Ben de merak ediyorum. Ben e, size baştan da anlattığım gibi tekrar edeyim. Biz ocaklama geliyoruz. El aldık. Ta kökümüz kaç nesle gidiyor. El almayla bakıyoruz. Öyle atma tutmayla değil. Biz de göz gözümüzün gördüğü, gönlümüzün e, hissettiği şekilde yorum yapıyoruz. Sizlere sunuyoruz. Şimdilik e, alışıyoruz birbirimize inşallah. Beni sevmişsinizdir umarım. Sizi e, severek evime davet ediyorum. Bakalım niyetlerimizi tutalım e, kalbimizden. İnşallah olacaktır. Her şeyin bir vakti zamanı vardır. Kimine iki gün sonra, üç gün sonra, kimine üç ay sonra, kimine iki üç yıl sonra. Ama bu falı dinleyen her kimse e, zamanı geldiğinde olacaktır. Kalben inanın. Her şeyin bir zamanı var. Biliyorsunuz kahve falı e, zamanlıdır. Öyle hemen anında çıkan bir şey değildir. Bak çok zor açıldı. Evet, şöyle fincanımızın içini şöyle gösterelim. Bugün hava Allah'tan açtı. Kaç günden beri bir kış havası vardı ve hatta üstümde hala hırka var. Bir üşüklenme var. Ama güzel güzel alındı. Görüyor musunuz? Kalbinizin kabarmasını. Evet. Kalbimiz kabarmış ee, ama burada da bir e, balığın, fok balığının yattığını görüyorum. Evet, görüyor musunuz? Yük. Bir yük gelecek ki ailecek çok sevineceksiniz. Bunu havalarda uçuşacaksınız. Bakınız şu gülücükleri görüyor musunuz fincandaki? Bunlar mutluluk gülücükleri. Sıkıntınız yok. Allah'tan hepimiz inşallah çok güzel, mutlu, mesut, güzel günler. Bak gülücükler, neşeler, karşılıklı oturmalar, sohbetler, eğlenmeler, güzel güzel, çok güzel yani mutluluk resimleri bunlar. E, ve hediyenizi görüyor musunuz? Büyük bir hediye, büyük bir yük geliyor ailenizin içine. İnşallah en herkesin Rabbim istediği şekilde istediklerini Rabbim verir. Ve anahtar, anahtarımız da çıkmış. O hediye yükün üstünde anahtarımız da çıkmış. Çok güzel.
Evet. Ve yine bak diyorum, eğlenerek bir yerlere gidilecek. Ee, sevdiğim, sevdiğimiz ya da sevdiklerimizle birlikte güzel bir eğlenceler olacak. Bir de sizi devamlı takip eden gözler var. Ama bunlar iyi gözler. Bir de geçenlerde pek iyi görmediğim gözler vardı. Şimdikiler öylesine bakıyor. Ne yapıyor bu? Ne ediyor diye. Ay bayanı görüyorum. Bak nasıl? Şu bak aynı şu kuzu şeydeki gibi, yine şey gibi kucağına bebeğini almış ve seviyor. Çok güzel, çok güzel. Ee, bir de kayık var. İki kişi e, bu gemiye binmiş. Gemi kaderdir, şeydir, insanın alnı yazısı. Çok güzel bir mutluluk olacak, eğlence olacak. Herhalde böyle büyük bir e, eğlenceye olur ya düğün olur, bir şey olur, gidilecek. Bir şeyin hayali kurulmuş ve bu hayal olacak. İki kişi e, biz bu e, niyetleri var, dilekleri var, bu hayalleri olacak yani. Çok güzel hayalleri var, ufuk, ufukları var. Ya aşk görüyorum bak, ne tarafa çevirirsem çevireyim bilmiyorum ne kadar gösteriyor size. Sarılan, öpüşen aşk görüyorum ve A harfinde birisi çok mutlu olacak sevdiğiyle. İçinde A harfi olan her kimse Rabbim sonuna kadar daim etsin. Ayağı gördünüz mü? Koskoca bir ayak. Bir çalışma hayatı olabilir, yurt dışı olabilir. Bir rakamı çıkmış, bir rakamı şu anda çok güzel gelecek size. Evet. Ya fevkaladenin koskoca balık, balığın içinde yine balık var. Görüyor musunuz kısmeti? Balığın içinde balık var. Ya iki kişi dünya evine girecek. Artık kime isabet ediyorsa. Ee, bir de e, Türkiye haritası çıkmış. Türkiye haritasında artık e, bir e, tur mu gideceksiniz, gezi mi gideceksiniz ya da oradan bir iş teklifi mi gelecek? Burada e, Alaaddin'in sihirli lambası çıkmış. Bir dileğiniz gelecek, e, size sunulacak. Yani size güzel bir teklif gelecek. Ne istiyorsanız, nasıl bir e, şeyde istiyorsanız diye size sunulacak ve siz de kabul edip etmemek size kalmış bir şey ama sizin önünüze güzel bir teklif sunulacak. Çok güzel. Diyorum ya, burada çok güzel eğlenmeler var, muhabbetler var. Tekrar tekrar şöyle göstereyim. Sohbetler var, e, mal var, yük var, hediye var. Hediyeler gelecek. Evet, burada e, Şurada yine de bir para kaynağınız var. O para kaynağınız size devamlı akacak. Yol, yolu var, yol edinmiş ve o para kaynağı bir yerden bir para kaynağı bulacaksınız. O size daima akacak, bir şekilde akacak. Ya e, mutluluğunuz, eğlenceniz daim olsun arkadaşlar. Bugün kahve falı <laughs> hep e, şeye toplanmış. Daha çok fincana toplanmış. Şimdi tabağımıza bakıyorum. Aslında fincanımızda çok güzel şeyler var da nazara gelir diye de söylemek istemiyorum çoğunu da. Dillendirmek istemiyorum. Çok güzel, eğlenceli, e, mutlu, e, sevineceğiniz, sevdiklerinizin mutlu olacağını göreceğiniz günler gelecek. Artık feraha ereceğimiz günler gelecek. Çok güzel. Sıkıntılarımızı atmışız. Öncekilerde biraz içimize dert ediyorduk. Artık onlar biraz düşüncelerde kalmış. O kadar değil. Evet, şimdi tabağımıza geçelim. Şöyle gösterelim. Evet. Birisi var. Bir bayanı düşünüyor. Bu bayan da e, kısa orta arası boylarında, e, bunu kafasına takıyor. Düşüncesinde istiyor yani bunu. Ve uçak. Uçakla bu kişi birisi gelecek. Bu kişiyle hani evlensem diyor. Yuvamı kursam. Yurt dışına veya artık e, Türkiye'nin farklı yerine de olabilir. Bir yere yerleşsem diyor. Düşüncesini kuruyor ama olacak. Uçağa da geliyor. Yani düşünceleri oluşacak. Evet, burada bir bayan. Görüyor musunuz? Ben bayan olarak nitelendirdim. Erkek de olabilir. E, biliyorsunuz e, fallarda e, cinsiyet gözetmememiz lazım. Balığın üstüne oturmuş, resmen çıkmış, yakalamış, balığın üstüne oturmuş. Birisi de yükünü almış, bayağı sıkı sıkı tutuyor, kaybetmemecesine bu yükünü sırtında taşıyor. Her yerde yani onu e, kaybetmek istemiyor. Çünkü ben diyor edindim diyor bu yükü. Bu benim hakkım diyor. Bunu ben bir şekilde tasarruf edeceğim diyor. Kalbimiz çok temiz. Kalbimizde hiçbir sıkıntı yok. Mutluluk gözyaşlarımız var. Bunu da e, ferah bir şekilde mutluluk gözyaşlarımız olacak. Çünkü e, dileklerimizi artık gerçekleştiğini gördükçe feraha ereceğiz. Evet. Bu şekilde de baktığımızda görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bak balığı gördünüz mü? Balık net şekilde çıkmış.
Ve bir e, hamile bayan var. Bu hamile bayan e, bayağı biraz kilo almış. Bayağı alacak. Ama doğuracak. En sonunda muradına erecek. Sevinerek muradına eriyor. Kucağına alacak. Ve çok büyük kısmetli olacak bu çocuk. Aşırı büyük bir kısmet. Kendi hani çocuğun beklediklerinden daha fazla bir kısmet olacak. Yani hatta bilmiyorum, e, belki ülke genelini bile aşacak. Yani öyle bir kısmetleri olacak, öyle bir şanlı şöhretli bir çocuk olacak ki e, anne baba bile şaşıracak yani. Rabbim dileyen herkese, her isteyene versin. Hem kısmetli olacak hem e, bir becerisi olacak bu çocuğun. E, yani bir ünlü olacak, yani tanınacak becerileriyle e, sevimli, herkes tarafından sevilen, takdir edilen bir çocuk olacak. Yani vatana millete çok hayırlı birisi olacak. Çok dilde olacak, çok beğenilecek bu çocuk. Kısmetleri dolup dolup taşacak. Anne baba hani belki ilk başta çok tereddüt ederek hani doğum edecek, hani isteyip istememekte kararsız kalacaklar. E, yapsak mı yapmasak mı diye ama sonunda şükredecekler. Gerçeklerin gerçekten umduklarından fazla fazlasıyla e, kaç e, yedi e, e, ne diyeyim kaç sülaleye faydası dokunacak bu çocuğun. O kadar bir becerisi olacak ki, o kadar bir getirisi olacak ki faydalı, sevimli, tatlı, akıllı, çok zeki, geleceğe görecek bir çocuk olacak. Rabbim dileyen herkese versin inşallah. Evet arkadaşlarım, dostlarım, beğeni, abone olmayı hiç unutmayın. Artık sitem ediyorum. Gerçekten bekliyorum. Abone olun, beğenilerinizi yapın, yorumlarınızı yapın. İyi kötü yapın. Ben bekliyorum. Sizi seviyorum, öpüyorum. Kısmetlerinizin dolup taştığını niyet size umuyorum, dilek ediyorum. Rabbim dilerim gönlünüzden neler istiyorsanız, neler diliyorsanız hepimize versin. Dileyen herkese versin. Kimseyi başkasına hani bakıp imrendirmesin. Kim ne istiyorsa Rabbim dileklerinizi kabul etsin. Ev isteyene ev, aş isteyene aş, iş isteyene iş, evlat isteyene evlat, araba, şu, ne diyeyim, makam, ne istiyorsanız Rabbim hepsini de birden versin inşallah. Öpüyorum. Sizi seviyorum. Rabbime emanet olun. Kendinize iyi bakın. Öptüm.